Şimdi e, hepimiz e, dünyaya geliyoruz, büyüyoruz, okuyoruz, e, çalışmaya başlıyoruz, meslek sahibi oluyoruz ve ne yapıyoruz? E, bir işletme kurma hayali hepimizin kafasından geçiyor. Bir işletme kuruyoruz. Orada gece çalışıyoruz, gündüz çalışıyoruz, devamlı çalışıyoruz. Tüm performansımızı orada harcıyoruz. Niye? İşletmemizi büyütebilmek için. İşletmeyi iyi yerlere getirebilmek için. Şimdi e, işletmemiz iyi bir yere gelmesi için veya da işletmemizi iyi bir yere getirebildiysek bunu o geride yürütmüş olduğumuz zor şartları düşünerek kesinlikle bir teminat altına almamız gerekiyor. Yani sadece o işletme derken sadece dört duvardan bahsetmiyorum ben. Kesinlikle iş yeri sigortasının kapsamı çok geniş. Yani sizin bir işletmeniz var. Yıllarca çalışmışsınız, çabalamışsınız, işletmenizi bir yerlere getirmişsiniz ve bu işletmenizi artık belli bir noktadan sonra koruma altına almanız gerekiyor. Bunu neyle yapmanız lazım? Sizin iş yeri sigortasıyla işletmenizi teminat altına almanız gerekiyor. Koruma altına al- almanız gerekiyor. Yani bu sadece dediğim gibi dört duvarla değil. Burada çalışan personellerinizi, ondan sonra emtialarınızı, demirbaşlarınızı, ondan sonra o dört duvardan bahsetmiş olduğum dört duvarınızı yangın, hırsızlık, terör, doğal afetler gibi daha birçok sayamadığım birçok teminata karşı, riske karşı teminat altına almanız gerekiyor. Burada önemli iş yeri sigortasında yangın çok önemli bir teminat sigortalılar için. Çünkü her iş yeri veya da her bir yer her an her zaman yanmaya müsaittir. Çünkü niye hepimiz artık elektriksel işlemlerle çalışıyoruz. O yüzden ya bugün televizyonda izliyoruz mesela yangın çıktı. Nereden yangın çıktı? Sebebi neymiş? Elektrik kontağı. Bunun gibi televizyonlarda birçok yangın haberi duyuyoruz mesela. Ve burada işletmemizi yangına karşı, deprem riskine karşı, sel su basması, doğal afetler gibi birçok teminata karşı cüzi rakamlarla teminat altına kesinlikle alabilirsiniz ve almanız gerekiyor. Çünkü siz oradan kazanmış olduğunuz parayla hayatınızı devam ettiriyorsunuz. Doğru mu? Yani işletmenizde çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Oradan kazanmış olduğunuz parayla hayatınızı devam ettiriyorsunuz. Ve burada oranın mağdur olmaması için, oranın yok olmaması için sizin orayı teminat altına almanız lazım. Ha, iş yeri sigortası sadece iş yeri sigortası değil. Çok önemli teminatlar var içerisinde. İşveren mali mesuliyet teminat demiş olduğumuz gerçekten çok önemli olan bir teminat var. Bu nedir? İşveren mali mesuliyet teminatı, iş yerinde çalışan personelin iş yerinde herhangi bir iş kazası sonucu personelin başına gelebilecek sürekli sakatlılık veya da vefat durumunda Ortaya çıkabilecek, Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından ortaya çıkabilecek sigortalıya karşı tazminatları teminat altına içine alan, teminat altına alan bir e, teminat türüdür. Yani şudur, işveren mali mesuliyet teminatı, bir personeliniz, örnek verecek olursak, personeliniz imalat kısmında çalışıyor ve makinayla çalışıyor sonuçta. Makineden bir parça fırlayıp personelinizin herhangi bir yerine temas edebilir. Personeliniz farklı bir sebepten dolayı veya da e, toplu taşımayla personeliniz işe gidip gelirken, servisle iş yerine, evden işe, işten eve gelip giderken bir kaza sonucu personelinizin başına bir kaza meydana geldi. Ve bu süreçte bu sürekli sakatlık olabilir. Olmasın tabii, inşallah hiç kimsenin başına gelmesin ama bu iş kazası olabilir. İş kazasının e, sürekli sakatlık olabilir, özür dilerim. Sürekli sakatlığın haricinde vefat durumu gerçekleşebilir. E burada ciddi anlamda tazminatlar ortaya çıkabilir. Burada biz sigortalılarımıza şunu öneriyoruz. İş yeri poliçesi yaptırıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle işveren mali mesuliyet teminatını atlamadan poliçenizde almanız gerekiyor. Çünkü e, Sosyal Güvenlik Kurumu eğer o iş kazasında sigortalı, iş yeri sahibi kusur oranı bazında atıyorum yüzde seksen kusurlu ödemiş olduğu tazminatı, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ödemiş olduğu tazminatı tekrar iş yerinden, işverenden rücu yapıyor. Bu rücu durumunda tam da benim söylemiş olduğum işveren mali mesuliyet teminatı devreye giriyor. Gelen rücu ne kadarsa sigortanın almış olduğu poliçede yazan teminat tutarı kadar sigorta şirketi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelen e, rücu tutarını sigortalıya ödemesini gerçekleştiriyor. Ne oluyor burada? E, iş yerinin, fabrika sahibinin e, mağduriyeti ortadan kalkmış oluyor. Bunun haricinde makine tesisatlarınızı teminat altına alabiliyorsunuz iş yeri sigortasıyla. Yani bugün baktığınız zaman ciddi anlamda makineler var iş yerlerinde. bir milyon dolar, iki milyon dolar, beş milyon dolar gibi ciddi meblağlarla satın alınan makineler var. E bu makineleri alıyorsunuz, beş milyon dolar para veriyorsunuz. Makineyi fabrikaya koyuyorsunuz. Kar ağırlığı oldu, çatı çöktü, makine pert. E bu durumda ne yapacaksınız? Sigortanız yok. Gitti beş milyon dolarlık makineniz çöpe gitti. E burada iş yeri sigortanız varsa ve tüm teminatları satın aldıysanız burada iş yeri sigortanız devreye giriyor. Sigortalıda meydana gelen hasarı iş yaptırmış olduğunuz iş yeri sigortası karşılıyor.